Hepinize selam arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber herkesi çıldırtan, hatta bazı arkadaşlarımıza oyunu sildirten 20 bin mücadelesini oynayacağız. Arkadaşlar hemen şöyle size geçmiş savaşlarımı göstereyim. Bakın. Bu tarzda rakipler vardı işte. Şu an ben 16'ya 2 geldim. Hatta hemen şöyle size geçmiş turnuva günlüğümü de göstereyim. Arkadaşlar görüyorsunuz ilk başta okulda girdim, hoca geldi, direkt sıfırda elenince direkt diğer maçlara saldım derken okulda 14 yaptım. Ondan sonra eve geldim 18 yaptım. Şimdi de 16'ya 2 gidiyorum. Arkadaşlar 18 yaptığım mücadelede 17'ye 0 gelmiştim. 17'ye 0 geldiğim mücadele 18'e 3 bitti. Bu gerçekten çok üzücü bir durum. Hadi bakalım. Yani pek ümidim yok. 16 kart atmıyor. Kart atmıyor. Şaka gibi. Abi gitti. Ya dalga mı geçiyorsun sen ya? Bak. Abi mobil veriden girdim ben ya. Abi ben ne zaman yaralı parmağı işeyeceğim ben bilmiyorum. Gitmiş. Adam kulenin yarısını almış götürmüş. Ya şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Gitti maç. Ya ben bir daha bunu baştan oynamam aga. Zaten zar zor oynuyorum. Ya neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kısmetimizde yokmuş yani, ne diyelim. Mega indireceğim mi? İndirir herhalde, bilmiyorum ama. Şöyle bir alev topu atalım şuraya. At oraya bir yarasa. Çok iyi. Şöyle bir çarpalım. Lan iyi vurduk ha. Vallahi billahi iyi vurduk. Salacağım oraya herhalde. Salacağım ya. Aynen. Vallahi iyi vurduk ha. Bak maça ortak olduk. İyi lan. Çok iyi. Çok iyi abi. Ya var ya şansıma tüküreyim aga ya. Cidden var ya böyle bir şey olamaz ya. Etkinliğe başlarım, hoca gelir. Videoya girerim, internet kesilir. O kadar da mobil veriye geçtim ama işte. Yalnız şu an maçı çevirdik ya. Bence fena değil şu an. İyiyiz. Oha dur. Şöyle tomruk. Çok vurdun be kraliçe. Çok vurdun ya. Mega atabilir. Adam saldırıyor ya. Saldırmayı tercih ediyor. Şöyle bir madenci atalım. Hatta orayı biraz daha darlayalım. Dal kavuk atalım. Evet. Mükemmel bir mega şövalye. Gerçekten kardeşim seni tebrik ediyorum. Mükemmel bir mega şövalye indirdin. Vallahi alacağız orayı. Burayı zaten aga maç bizde. Vallahi billahi maç bizde ya. Şaka gibi.
Bak. İnternetimiz gittiği maçı çevirdik. Çok iyi oldu bu ya. Vallahi helal olsun. Arkadaşlar normalde bu 20 win mücadelesi aslında çok zor bir mücadele değil. Kanka vermem bu saatten sonra boşuna. Yani ne anlamda çok zor bir mücadele değil? Yani mesela büyük mücadeleyle kıyaslarsak ona göre biraz daha aslında rakip olarak kolay bir mücadele. Fakat şeyden dolayı, uzunluğundan dolayı oynamak istemiyorum gerçekten. Evet, diğer bir rakibimiz de buldu. İşte dediğim gibi uzunluğundan dolayı oynamak istemiyorum. Gerçekten çok sıkılıyorum. 20 aga, 20 çok ya. 15 falan olsaydı bari. Hani arkadaşlar rakipler zor olsun. Mesela 5'ten sonra zorlaşmaya başlasın. Ama 15'te bitsin. Ama bu mesela 10'dan sonra zorlaşmaya başlıyor. 20'de bitiyor. Gerçekten insan hani 19'da kalıyorsun. Geçen dediğim gibi hani 18'de kaldım. 17'ye 0 geldim. Tekrardan başa dön. Bu gerçekten çok kötü. Şuraya alev topu atacağım. Bak döngü biraz kötü geldi. Şöyle avcı atıyorum. Güzel. Çarpacağım orayı. Tamam, güzel. Güzel. Arkadaşlar size deste önerim olarak zaten birçok YouTuber arkadaşımız veyahut da oyuncu arkadaşımız size deste önerisi yapıyor. Fakat benim nacizane tavsiyem avcı skora 1. Avcı 10 al. 10 al. Bir tane de kuleye vur. 10 al, bir tane de kuleye vur. Ya sen adamsın ya. Adamsın sen. Adam şu an yanlış oynuyor. Arkadaşlar size tavsiyem her zaman en iyi mücadele destesi kendi en iyi oynadığınız destedir. Şimdi arkadaşlar ben size at çok iyi be, çok iyi, çok iyi. Şurayı da bir çarpalım. Çok iyi. Şöyle bir madenci. O kule bizde herhalde. Yok, minyon attı. Bir konuşamadım anasını satayım. Arkadaşlar işte benim size tavsiyem her zaman kendi en iyi bildiğiniz desteği oynamanızdır. Şimdi ben size desem arkadaşlar işte şöyle bir muhafız destesi var, domuzcuk desem. Siz kullanmaya başlasanız ben biliyorum yine 5'te kalacaksınız, 10'da kalacaksınız. Çünkü mesela adam hayatında muhafız oynamamış. Ben bu adama şimdi muhafız destesi önerirsem kaç yapabilecek bu adam? Yapamayacak. Ama yine kendi oynadığı destesine hakim olduğu için, yani kartlarıyla nasıl counter yapacağını bildiği için daha iyi oynar. O yüzden dediğim gibi en iyi oynadığınız desteğiyle oynayın. Kendi destenizle oynayın. Öyle daha yukarıya çıkacağınıza inanıyorum. Şu an atak sıkıntı oldu. Avcı cehennem ejderini tekte alman lazım. Lütfen. Lütfen. Çok iyi. Aa, yanlış attı. Yanlış attı. Çok iyi oldu. Maç bizde arkadaşlar. Abi tazı gelmesi bu arada güzel oldu. Tazıya antiyim biliyorsunuz.
Çarptık, maç bizde. Vallahi güzel oldu da. Keşke 16'ya 1 falan gelseydik ya. Biraz sıkıntı. 16'ya 2 sıkıntı biraz. Bakalım hayırlısı olsun diyelim. Yani bir daha girmek şuna gerçekten ağrıma gidiyor. Zaten bugün daha giremem çünkü birazdan Galatasaray maçı var. Onu izleyeceğim. Bir de akşam da giremem. Akşam da Fener'in maçı var. Bakalım ya, hayırlısı olsun. Hemen girelim tekrardan. Evet arkadaşlar, diğer bir rakibimiz de buldu. Allah'ım inşallah antiyimdir ya. Vallahi. Arkadaşlar 17'ye 0 geldikten sonra bir anti atmış. Herkes de elit barbar mı dersin, ok mu dersin, muhafız mı dersin? İnanılmaz desteler geldi ya. Bir de Fizzo geldi. Fizzo'yu tanırsınız. Gerçekten çok iyi bir dev oyuncusu. Bir de oku olunca tabii benim için bayağı bir sıkıntı oldu. Güzel maçtı ama adam yendi. Evet, atıcı bizim için biraz sıkıntı. Bakalım. Evet, elimizin döngüsü şu an çok kötü. Keşke dal kavuk olsaydı. Mecburen avcıyı şuradan atacağım. İnşallah balon destesi değildir derken büyük ihtimal balon destesi oynuyor adam. Çok iyi. Şuraya bir madenci. Orayı bir çarpalım. Ne oluyor? Oğlum dur ya. Ya şaka gibi ya. Vallahi var ya. Telefon yapmayacağı şeyleri yapıyor ya. Neyse bayağı iyi vurduk. 1000 hasar verdik. Vallahi şuradan tamamlarsam kına yakacağım gerçekten. Valkür. Aa, bu şey destesi. Mezarlık destesi o zaman. Mezarlık dondurma destesi. O zaman yine bir tık iyi yani. Balona göre bir tık daha iyi. Bakalım inşallah kazanırız. Şöyle avcı atıyorum. Şöyle bir mega minyon. Evet, bu kötü oldu biraz. Şöyle madenci atıp direkt çarpmam lazım. Çarptım. Şu an adamın iksiri çok fazla yok. O yüzden madenciyle bayağı bir hasar vereceğiz. Evet, elektroyu son iksiriyle indirdi. Evet, şu an her şey bizim istediğimiz gibi gidiyor. Açıkçası korumaya çok güveniyorum. İyiyiz ya, güzeliz. Vallahi güzeliz. Bir tane de vursaydı koruma güzel olurdu ama boş ver. Rakibi önde karşılamamız lazım. Şöyle dev koyuyorum. Madenci.
Evet, donduracak. Orayı bir çarpalım. Bir de alev topu atacağım oraya, yetiş. Evet, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar atak yaparken adama da iksir harcatıyoruz. Bu iyi bir olay çünkü adam atak yapamıyor. Biz rakibi darlamamız lazım. Çünkü bazı arkadaşlar mesela şeyde yazıyor abi işte sen çok agresif oynuyorsun falan. Arkadaşlar benim destemin biraz da özelliği o. Şu koruma atayım. Tamam ya, maç bizde, rahatız. Güzel oldu. Arkadaşlar benim destemin biraz da özelliği o. Şimdi ben bu desteğe karşı arkadan başlasam bu adamın kartları işte arkadan çok iyi biriktirdiği için, çok iyi kart biriktirdiği için köprüde kapışsak ben bununla başa çıkamam. O yüzden önden başlamak benim için daha avantajlı. Hadi bak inşallah olur ya. 19'a 2 oldu. Valla benim adım büyük mücadelede 11 yapan Mert. Hadi bir dua edin arkadaşlar. Hadi inşallah son maçımızda tamamlarız. Benim dediğim gibi arkadaşlar benim lakabım 11 yapan Mert. Ben büyük mücadelede 12'den çok 11 yapıyorum. Evet arkadaşlar son rakibimiz de buldu. Allah'ım lütfen kazanayım ya. Vallahi bak uğraşmak istemiyorum bir daha ya. Lanet olsun şu 20 bini hiç sevmiyorum. Yemin ediyorum hiç sevmiyorum ya. Sakin ol. Evet, hasar almadık. Arkadaşlar bu arada bir şey söylemek istiyorum size. An itibariyle 20 win'i kazandık. Bunu size gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Çünkü <laughs> rakibe çok antiyim. İnşallah hata yapmam. Sakinim. Sakinim, iyiyim. Sakinim, iyiyim, güzelim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şöyle dev koyuyorum. Korumam. Şuraya bir madenci atayım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çarpma elimde hazır. Şurayı bir çarpalım. Evet. Son iksiriyle alev ruhunu attı. Korumalar bıç oğlum. Bıç. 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 Çok iyi. Evet. İyi oyundu kankam. Eline koluna sağlık. Kusura bakma artık yapacak bir şey yok. Evet, çok iyi oldu. Hata yapmamamız lazım. Heyecan yapmamamız lazım. Hadi bakalım. Evet, rakip şu an gelin şöyle. Avcı biraz hızlı çalış lütfen. Satma bu sefer lütfen. Tamam, güzel güzel güzel. Arkadaşlar avcının sağı solu belli değil. O yüzden kendisine hiç güvenmiyorum.
Üvey evlat gibi avcı. Hem seviyorum hem sövüyorum. Orayı bırakacağım. Tamam, maç bitti ya. Maç bitti. Oh, vallahi bitti ya. Şükür. Şöyle koruma. Şuraya bir tomruk. Arkadaşlar bundan 2 sene önce şu hatırlarsınız kafasından 20 kupası düşen bir emoji vardı. O 20 binin olduğu senede şurayı bir çarpalım. Arkadaşlar inanın size 5 gün boyunca aralıksız uğraştım. Dur lan. Bir tomruk. 5 gün boyunca aralıksız uğraştım. Yapamadım ya. 2 defa 19'da kaldım. Çok moralim bozulmuştu. Tüm arkadaşlarım almıştı. Bana hava atıyorlardı emoji ile. Alamamıştım ben. Bir tomruk. Aman ha. Aman diyeyim ha. Aman aman aman. Bol şans kanka. Başardık ya. Vallahi güzel oldu. Evet. Geçmiş olsun kanki. <laughs> Sen sıfırdan başlamaya güle güle. 20 bini yaptık. 100 bin altınımız hazır. 100 binin altını da aldık. Çok iyi ya. Şöyle emoji spamlayalım. <laughs> Klanda bir coşturalım. Şöyle profilimize bir bakalım. Nice. Güzel. Bu rozeti de beğendim. Üstünde 2021 yazması gerçekten güzel. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel oldu. Benim adıma da güzel oldu. İnşallah siz de izlerken zevk almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.